Merhaba sevgili Riot görevlileri. Bu videoyu sizin için çekiyorum. Son maçta karşıma net bir şekilde hile geldi. Son 3 maçım, her iki maçımdan, 3 maçımdan birinde karşıya hile geliyor. İşin kötü tarafı bazıları bunu legit bir şekilde yapıyor. Yani legit dediğim adam minimum seviyeye getiriyor. Aim hack'i, wall hack'i. Info veriyor. Hani bazen hile bile olduğunu anlayamıyorsun ve bu maçı o şekilde kazanıyorlar. Son zamanlarda her eloda hile çok fazla. Bir göstereceğim.
Sevgili Riot
Yanlış oldu, bir dakika.
Dedi. İlk round'dan Deagle çekti. Tek mermi atıyor. Aim hack var, wall hack var. Direkt olarak gördüğün
Bir dakika, şimdi şöyle alayım. Adam teleporta atlayacak. Beni burada olduğumu bildiği için. Atladı. Teleportun kapısı açılmadan direkt olarak bana prefire atıyor.
Evet abi, gördüğünüz direkt olarak
Bu bir.
Teleport abi.
Burada round başlıyor. Ben TP atıyorum.
Adam sadece tek mermi atıyor arkadaşlar. Bakın, göstermeyeceğim kendimi.
Bakın, gördüğünüz gibi benim burada olduğumu bildiği için direkt yükselmeye başladı.
Evet, gördüğünüz gibi. Da gerçekten
Zaten burada maç bitiyor. Ben kaydı biraz geç alıyorum. Aynı maça ait bir tane daha videom var. Bakın şimdi ben burada arkadaşlarım ölünce hamam tarafına ilerliyorum. Burada bekliyorum. Gördüğünüz gibi. Bu adamın tag'ini de göstermek istiyorum. Tag'ini maç sonunda almıştım.
Ve ben En azından 3 tık düşmeyecektim. Belki plat
Gördüğünüz gibi tag'i de bu şekilde. Durum gerçekten kötü. Bunun için bir şey yaparsanız gerçekten hepimiz için iyi olacak. Çünkü son zamanlarda gerçekten hileler çoğaldı. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ufak olarak eklemek istediğim adamın yazdığı şeyler. Benim bu yazdığıma karşın cevabı bu. Hiçbir şey olmuyor diyor yani. Yani ben hile kullanıyorum. Bana hiçbir şey olmaz diyor adam. Ayrıyetten şöyle. Bu şekilde laubali bir şekilde kullanıyor adam hileyi.